YSK üyelerine ahmak dediği için suçlandı, diploması sahte dendi, sonunda belediyesinde yolsuzluk var denilerek tutuklandı. İmamoğlu şimdi de casuslukla suçlanıyor. Casusluk suçlaması partisi CHP için de şok etkisi yarattı. Peki neler biliniyor şimdiye kadar? Savcılığa göre Hüseyin Gün adlı bir zanlı askeri casusluk iddiasıyla geçen Temmuz'da tutuklanmıştı. Telefonunda inceleme yapıldı. Bu kişinin İsrail, Gülen yapılanması ve PKK ile ilişkili isimlerle irtibatı olduğunun tespit edildiği iddia ediliyor. Savcılık bir de adı Wickr olan özel bir yazılımdan yurt dışındaki istihbaratla iletişim olduğu suçlamasını yöneltiyor. Peki İmamoğlu ile alakası ne? Savcılık diyor ki İmamoğlu'nun danışmanı Necati Özkan'la işte bu Hüseyin Gün arasında irtibat var. Aralarında yazışmalar olduğu iddia ediliyor. Bir de İmamoğlu'nun danışmanının 2019 seçim kampanyasında seçmenlerin gizli bilgilerine ulaştığı suçlaması var. Bilgileri yabancı istihbarat birimleriyle stratejiler geliştirmek için kullandığı iddia ediliyor. İşte İmamoğlu'yla da bu süreçte görüştüğünü iddia ediyor savcılık. Bu arada Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ da Hüseyin Gün'le irtibatta olduğu gerekçesiyle gözaltına alındı ve soruşturmanın MİT'le yürütüldüğü bilgisi var.